Geldik 15. sorumuza. Fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlarının farklarını yazınız diyor. Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonlar arasında nasıl bir bağlantı vardı? Işığa bağımlı reaksiyonlarda bir şeyler üretiliyordu. Onlar ışıktan bağımsız reaksiyonlara veriliyordu. En sonunda da besin üretiliyordu. Bunlar neydi? Işığa bağımlı reaksiyonlarda ATP üretiliyor. ATP, başka ne üretiliyor? Tabii ki NADPH üretiliyor ve bunlar ne yapılacak? Işıktan bağımsız reaksiyonlara verilecek. Işığa bağımlı reaksiyonlarda da ayrıca bir de ne vardı? Fotoliz olayı vardı. Fotoliz neydi? Fotoliz işte suyun ışık varlığına parçalanmasıydı. Bu olayla da su tüketiliyordu. Su tüketimi gerçekleşiyordu. Su tüketimi sonucunda da fotolizle oksijen gazı üretiliyordu. Ve ne olacak? Atmosfere bu veriliyordu. Atmosferin oksijen dengesi böylece, değil mi? Katkıda bulunuyor. Oksijen dengesine atmosfere verilir. Gaz dengesi içinde çok iyi bir şey yapılıyor. Bu yüzden diyoruz ya hani ormanlar bir ülkenin akciğerleridir gibi. Bu fotosentez çok önemli. Ayrıca ışığa bağımlı reaksiyonlarda ışıktan bağımsız reaksiyonlardan farklı olarak klorofilden bahsetmemiz gerekiyor. Klorofil şuraya yazayım. Tabii ki klorofil lazım. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda bu klorofil gerekmiyor ama ışığa bağımlı reaksiyonlarda var ve tabii ki adı üzerinde ışık da gerekiyor. Işığa bağımlı reaksiyonlarda tekrar söyleyelim. Klorofil var. Klorofil ışığı kullanabilen bir pigment. Klorofil ışık sayesinde fotoliz yapılıyor. Işığa bağımlı reaksiyonlarda fotoliz suyun parçalanması işi ve oksijen gazı suyun parçalanması sonucu atmosfere veriliyor. Işığa bağımlı reaksiyonlarda ATP ve NADPH üretiliyor ve bunlar ışıktan bağımsız reaksiyonlara veriliyor. Peki ışıktan bağımsız reaksiyonlarda ne yapılıyor? Şöyle bir ayırayım. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda burada ATP ve NADPH bunlar ne yapılacak? Kullanılacak. ATP kullanıldı. ATP kullanılıyor. Tüketilir yani. Bu ışığa bağımlı reaksiyonlardan gelen NADPH'ların, bunların hidrojenleri, değil mi? Hidrojenler ne yapılacak? Tüketilecek. Tüketilir. Ve bunların kullanılmasıyla en sonunda ne olacak? Tabii ki besin üretilecek. Besin üretmek zaten ana hedefimizdir. Bu hedefe de ulaşmış olacağız. Peki 16'ya bakalım. Glikolizin tüm canlılarda aynı şekilde gerçekleşmesinin sebebi nedir? Glikoliz Neden bütün canlılarda aynı? Çünkü adı üzerinde aynıysa aynı çeşit enzimler çünkü burada görev alıyorlar. Bu bir madem reaksiyon. Madem glikoliz bir reaksiyon, tabii ki enzimatik olacak, enzimlerle yürüyecek. Neden tüm canlılarda aynı? Çünkü tüm canlılarda aynı çeşit enzimler görev alacak. Bu önemli bir durum. Oksijensiz solunum ile fermentasyonun farkını yazınız. Bu önemli bir fark. Bir sürü test sorusunda çıkıyor, karşımıza çıkıyor. Bu bilgi çokça kullanılıyor gençler. Oksijensiz solunumda elektron taşıma sistemi görev yapıyor. ETS vardır. Vardır, iş görür. Ama fermentasyonda ETS görev almaz. ETS yoktur zaten. ETS'nin olmaması da oksijensiz solunumla fermentasyonun farkı. ETS oksijensiz solunumda var. ETS fermentasyonda yok. Bu onların farkı. Kemosentez reaksiyonlarının gerçekleşmemesi ilk önce bitkilere zarar verir. Evet. Bu durumun sebebini açıklayınız diyor. Açıklayalım. Kemosentez reaksiyonlarıyla bir sürü dönüşüm, değişim, değil mi? Maddelerin farklı formları var. Mesela azotun formlarından bahsedersek azotun kemosentez ile nitrit ve nitrat formları oluşuyor. Nitrit ve nitratın şöyle bir önemi var. Bu nitrit ve nitratı ilk önce bitkiler alır. Topraktan bitkiler alır. Zaten bitkilerin azot kullanımına baktığınız zaman mesela gaz fazında havada çok fazla azot var ama bitkiler bu havadaki azotu, serbest azotu kullanamıyorlar. Ama nedir? Topraktaki nitrit ve nitrat formunu kullanabiliyorlar. Dolayısıyla bu iş bitkilerin azotu kullanabilir formlarını üretmesine yarıyor. Peki bitkiler bu azotu alınca ne olacak? Mesela diyelim ne olacak? Bunlardan tabii ki organik besin üretecekler. Onlar organik besin üretince bu ot yiyen canlılar bitkileri yiyecek. Sonra ot yiyen hayvanları başka etçiler yiyecek, onlara geçecek vesaire, böyle bir döngü olacak. İlk önce bitkileri neden zarar verir? Çünkü kemosentez reaksiyonları sonucu oluşan maddeleri ilk önce bitkiler aldığı için.
19'a baktım. Oksijensiz solunumun madde döngüsü açısından önemini kısaca açıklayınız. Yine aynı şeyi burada da düşünebiliriz. Azot döngüsü için bildiğimiz bilgileri. Daha önceki sınıflarda görmüştük bu azot döngüsünü. Buraya söyleyebiliriz. Bunları düşündüğümüz zaman arkadaşlar nasıl olacak? Azot, amonyak formu biliyorsunuz zehirli. Bunu nitrite ve nitrata dönüştürüyor. Nitrit ve nitrat. Nitrata dönüşümü. Bu dönüşüm gerçekleşiyor. Bu dönüşümde oksijensiz solunum ile dikkat ederseniz inorganik maddeleri oksijensiz solunum başka inorganik maddelere dönüştürüyor. İnorganik maddelere dönüştürür. Ve bu dönüşüm madde döngüsü açısından çok çok önemlidir. Oksijensiz solunum inorganik bazı maddeleri başka inorganik maddelere dönüştürür. Ve bu dönüşüm madde döngüsü açısından çok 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 önemlidir. Oksijenli solunumda fermentasyona göre enerji veriminin daha fazla olmasının sebebi nedir? Glikoz oksijenli solunumda ta inorganik karbondioksit ve suya kadar parçalanabiliyor. Karbondioksit suya kadar glikoz parçalanabilir. Glikozun karbondioksit suya kadar parçalanması oksijenli solunumda gerçekleşiyor. Ama fermentasyonda gerçekleşmiyor. Oksijenli solunumda yani glikozu paramparça ediyoruz. Ta organik bir monomeri, yapı taşını inorganiklerine ayırıyoruz. Ta inorganik yapısında bulunan inorganiklere kadar ayırıyoruz. Paramparça ediyoruz yani. Dolayısıyla içindeki enerjiyi daha yüksek bir verimle elde ediyoruz fermentasyona göre. Bu yüzden oksijenli solunumda fermentasyona göre enerji verimi daha fazladır diyeceğiz. 21'e geldik. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonunda farklı son ürünlerin oluşmasının nedenini yazınız. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonunda farklı son ürünlerin oluşmasının nedenini yazınız diyor. Son ürün evresinde kullanılan enzimlerin farklı olması farklı farklı maddeler oluşmasına neden oluyor. Yani ne diyeceğiz? Son ürün evresinde kullanılan Enzimlerin farklı olması. Enzimler farklı oluyor ki farklı farklı son ürünler meydana geliyor. Bu enzimler farklı olmasaydı o zaman tabii ki aynı maddeden aynı şey oluşacaktı. Aynı ara maddeden farklı farklı son ürünlerin oluşmasının nedeni tamamen buradaki enzimlerin farklılığı. Geldik 22'ye. Bitkilerin gece gündüz oksijenli solunum yapmalarına rağmen atmosfere sadece geceleri karbondioksit gazı vermelerinin nedeni nedir? Gündüz. Gündüz demek ışık demek. Işık demek fotosentez demek, değil mi? Fotosentezde o zaman hızı gündüzleyin büyükse solunum tepkimesinden, solunum hızından. O zaman ne olur? Fotosentezde bitkiler gündüz solunum hızı daha az olduğu için gündüz atmosfere karbondioksit gazı vermezler. Çünkü fotosentez hızı daha fazla olduğu için, fotosentez hızı daha fazla olduğu için fotosentez karbondioksit kullanılacak. O yüzden atmosfere karbondioksit verilmeyecek. 23. Ökaryot hücrelerde oksijenli solunum sırasında substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyonla ATP üretimi hangi hücresel yapılarda gerçekleşir? Şimdi substrat düzeyinde şöyle yazalım. Substrat düzeyinde fosforilasyon her canlıda olan bir fosforilasyondu. Sitoplazmada gerçekleşir. Bir de eğer oksijenli solunum olacaksa mitokondride substrat düzeyinde fosforilasyonla da yine ATP üretebiliriz. Peki oksidatif fosforilasyon nerede olur? Oksidatif fosforilasyon. Oksidatif fosforilasyon deyince aklınıza oksijenli solunum gelecek. Bunun da yapıldığı yer tabii ki mitokondri olacak. Herkes substrat düzeyinde fosforilasyonun sitoplazmada gerçekleştiğini biliyor da mitokondriyi atlıyorlar. Mitokondrinin içinde de substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretiyoruz. Bunu atlamayın gençler. Tamam mı? 24. Fermentasyon çeşitlerinde glikoliz tamamlandıktan sonra ATP üretimi ya da tüketimi olmamasına rağmen fermentasyonun bir süre daha devam etmesinin sebebi nedir? Çok önemli bir durum bu. Çünkü glikolizden sonra pürüvik asit oluşuyor. Pürüvik asit Çok fazla birikirse o zaman bu reaksiyonların tekrar başlamasına engel oluyoruz. Pürüvik asit birikimini engelleyeceğiz. Sadece o mu? Birikimi olabiliyor glikoliz sonucunda. Bir de glikoliz sonucunda ne oluyordu? NADH'lar yine oluşuyordu. Bu pürüvik asit birikimini engellemek için NADH'ları tekrar yükseltgemek için son ürün evresi gerçekleşir. Yani glikoliz sonucunda açığa pürüvik asit çıkıyor. Glikoliz sonucunda NADH'lar oluşuyor. Bu pürüvik asit birikimini engellememiz lazım. Engellemek için. Bir de NADH'larının tekrar ondan almalıyız ki tekrar bu reaksiyon başlayabilmesi için uygun forma girsinler hidrojen tutucularımız. Bunları bu yüzden tekrar yükseltmemiz gerekiyor. Bu yüzden son ürün reaksiyonlarına ihtiyacımız var. Fermentasyon çeşitlerinde glikoliz tamamlandıktan sonra ATP üretimi ya da tüketimi olmuyor. Pürüvik asit birikimini engellemeye çalışıyoruz. NADH'ları tekrar yükseltmeye çalışıyoruz. ATP üretmesek bile bunları yapmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü bunlar varsa ortamda bu tekrar glikoliz reaksiyonları başlamaz. Glikoliz reaksiyonlarının başlamasına hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü glikoliz reaksiyonları başlamalı ki glikolizde ATP biliyorsunuz üretiliyor. Bunlar bu iki faktörü gerçekleştirebilmek için son ürün reaksiyonları yapılıyor. Bir aşçı kefir yapmak için bir kavanoza süt ile kefir mayaları koyarak karıştırır. Süt mayalanması için sütü bir gün kavanozda bekletir. Mayalanma sonucunda sütte kimyasal değişiklikler meydana gelir. Mayalar sütteki şekeri karbondioksit ve etil alkole dönüştürür. Tamam. Şöyle gözüküyor herhalde. 25. Kefir oluşurken sütün kütlesinde azalma görülür mü? Tabii ki görülür. Neden? Çünkü buna evet diyeceğiz. Neden görülür kütlesindeki azalma? Çünkü bizim sütün içindeki şekerimiz, sütteki şekerler burada anlatılıyor zaten. Ne olması lazım? Reaksiyona uğrayacak. Ne reaksiyonu? Karbondioksit ve etil alkol oluşmuş. Demek ki etil alkol reaksiyonunu, etil alkol fermentasyonuna uğrayacak. O zaman ne olmuş olacak? Sütteki şekerler etil alkol yazıyor zaten. Ve karbondioksite parçalanıyorlar.
Ve bu karbondioksit zaten gaz uçtu gitti değil mi? Tabii ki o yüzden azalma meydana gelecek. 26'ya bakalım. Mayalar kefir üretiminde metabolik faaliyetlerini gerçekleştirmek için gerek duydukları ATP'yi hangi yolla sentezler? Hangi yolla sentezler? Burada tabii ki substrat düzeyinde fosforilasyon var. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile fosforilasyon işlemi neydi? ATP sentezlemekti. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile ATP sentezlerler. Neden? Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar bu bir etil alkol fermentasyonu. Peki 27'ye bakalım ve son sorumuz. Mayalanmada hafif asidik kefir oluşumuna sebep olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Karbondioksit gazı açığa çıkıyordu. Karbondioksit ortamı asitleştirir. Bunu bilmeniz lazım. Karbondioksit ortamı asitleştirir. Yani bir şekilde ortamdaki karbondioksit miktarı artarsa ortam pH'ı aside doğru kayar. O zaman ne diyeceğim ben? Kefir oluşurken karbondioksit üretilmesi diyeceğim cevap olarak. Kendinize çok iyi bakın. Yazılılarda inşallah çok yüksek puan.